Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Haktan Eymen Dartar. Adımın kısaltması HAKOEYOMAN. Arkadaşlar bugün Zula'nın 3. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada ben az önce bir videoya girmeden önce arkadaşlar baktım hani ne var ne yok, hani bir silah alalım falan diye bakıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar silahlar seviyeyle alınıyormuş. Ben arkadaşlar önceden oynadığım için midir bilmem. Yani onun silahların seviyeyle alındığını yeni mi geldi onu da bilmiyorum. Daha yeni öğrendim yani. O yüzden arkadaşlar video dışında daha çok oyunu oynamaya çalışacağım ki o silahlardan alabilelim. Hatta bir tane çok güzel silah vardı. Silah 8050 liradan 4225'e düşmüştü 3 günlük. %50 indirimle. Neyin %50 indirimi bilmiyorum. Düşmüştü. Ben onu almayı çok istedim de maalesef öyle bir şey olduğunu öğrendik. Bu acı haberi öğrendik arkadaşlar. O yüzden alamadım. O yüzden bizim cefakarla birlikte aynı silahımızla devam etmeye devam edeceğiz. Devam etmeye devam edeceğiz. Çok güzel bir cümleydi. Bu cümle sayesinde beni alkışladığınızı şu anda buradan görüyorum arkadaşlar. Kuşlar haber verdi. Şimdi of, bu Uzi ne alaka ya? Üf, ben Uzi ile en son oynamış mıydım lan? Ne bileyim. Bilmiyorum. Of neyse değiştirdik şimdi zaten. Oh, bu da bu gerçek maçmış lan. Hani ben böyle önce bir tanıtım gibi bir şey oluyor ya, ben o zannettim. Adamlar çatır çatır indiriyor maşallah. Biz mi indiriyoruz lan yoksa? Ben hiç ölmedim de. Yok lan biz indirmiyoruz. İmkansız. Beni bir kere öldürün de ben kendi silahımı alayım ya. Vallahi billahi. Al bir tane indir. Ben bir tane öldürdüm. Biz maviyiz yüksek ihtimal. Tamam ben de kendi silahımı ver. Aa şu silahı almaya çalışmıştım işte. Üzerinde Türk bayrağı olan. %50 indirimde çok güzeldi de. Allah'tan rahmet ve bereket. Arkadaşlar şimdi ilk bir 5 bölüm falan herhalde. Böyle bu dandirik ve muhteşem silahımızla birlikte, bizimle birlikte olacak yüksek ihtimal arkadaşlar. Ondan sonraki bölümlerde bol bol almaya çalışacağım gerçekten. Bol bol alacağım. Aa ya şunun silahını bana versen hiç de gocunmam yani var ya. Ay başka yerlerini gördük lan, boş boş. Patladı. Arka taraftan biri sıkıyor ama dedim bizim takım bu zaten. Abi böyle çok fazla ilerledim ha. Kim nereden? Allah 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 Allah. Neymiş lan bu silah? Ha bu da indirim değil lan galiba. Neyim görmedim de. Benim canım az mıydı? O kadar az mıydı ya benim canım? Arkadaşlar önceki oyunda çok güzel bir başlangıç yapmıştım. Şimdiki başlangıcıma bak ya. Tövbe tövbe ya. Vallahi billahi. Ne bileyim ya.
24'te canım kalmış yani ha. Biz mavi miydik lan? Yok biz sarı mıydık? Biz mavi miydik lan? Biz mavi değildik ya. Yok canım biz mavi olamayız. Biz maviydik lan. Biz şu an yeniyoruz mu? Biz maviydik abi. Yok lan biz mavi değil mi? Şu sniper'lar şu tepe. Ya of ya da bunu ver. Bunu alacaktım ya. Vallahi bunu alacaktım ha. Ondan şu silahı bir ver de. Dur lan çekil. Azıcık şu silahla bir gücümü bir göstereyim millete bakalım hani. Ben de gerçekten bu silah olsaydı nasıl oynardım? İyi ki bu silah olmamış o zaman ya. Daha silahla bir tane adama bir kere vuramadık. Bir tane geri zekalı tepeye çıktı. Benim gibi yemiyorsun. Gibi yemiyor. İyi vurduk da aman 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 amanın. Ya. Bu sefer biz şu an yeniyoruz mu acaba? Yeniliyoruz mu? Zaten bütün videoların konusu bu. Acaba biz şimdi yeniyoruz mu? Yok la biz sarıyız. Adamlar çatır çatır öldürüyor. Hep maviye puan gidiyor çatır çatır. Bu adamların teknik aynı lan. Bu soldan mı gelecek sağdan mı acaba? Gerizekalı adamın asabını mı bozuyorsun lan sen burada? Ver. Sen o tarafa bak, ben bu tarafa abicim. Şu anda bir herhalde adamlar korktu, öldürdüm ya. Nasıl korktular ha. Vallahi fena korktular ha. Şimdi götleri yemiyor. Hani nasıl öldürür lan? Tam atlarken de öldüremezsin ya. Yani. Sağ yanına soluna baktı zaten bu adam. Eğer biri olsaydı zaten. Kafadan kontak G. Evet. Güzel. Ver. Oğlum ben o tarafa gidiyorum, öbür taraftan çıkıyor, o tarafa gidiyorum, öbür taraftan çıkıyorum. Böyle şey mi olur ya? 2x yapacak adamlar biraz daha oynasalar lan. Biraz daha uğraşsanız 2x yapacaksınız maşallah ya. Bir kendine gelin ya. Bir kendime geleyim ya. Uf, böyle şey mi olur abi ya? Rezillik, orada bir tane biri vardı da. Rezillik abi, böyle şey olur mu ya? Vay. Oo Ali sürmeyen. Sürmeyen. Sen acı yiyemiyorsun ya Ali. Arkadaşlar videoyu açmadan önce Ali Sürmeyen videosu izledim. O yüzden arkadaşlar video boyunca Ali Sürmeyen diyebilirim. Oo Ali Sürmeyen. Sürmeyen. Sen acı yiyemiyorsun ya Ali Sürmeyen. Sürmeyen. Herkes biliyor acıların kralı Alfa. Alfa.
Oo, Ali sürmeyen. Bu adam silah mı alacağım? Bu adamın silahı ben daha çok seviyorum. Yani kullanım şeyi olarak. Ya, tipi mipi böyle ben daha çok seviyorum açıkçası. Uf. Bu silah bende olsa ben daha güzel oynarım ya. 3 tane falan vurdum, canı 72 kalmış zaten adamın. Bir bomba da ben göndereyim. O Ali sürmeyen. Sürmeyen. Sen mi? Tok otomobilimizi de izledim arkadaşlar az önce gelmeden önce. Ama Tok otomobilimizi az izledim. O yüzden arkadaşlar Tok otomobilimizi Alfa'dan daha az söyleyeceğim. Ama Tok otomobilimizi de diyeceğim yani arkadaşlar. Daha azıcık diyeyim. Tok otomobilimiz yerli ve milli. O bayağı açık kapamışız lan. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri. Kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Kıskananlar çatlasın. Tok otomobilimize baksın. Tokun yolundan çıkın. Lastiği ayağınıza çarpmasın. Düt düt. Bu ne lan? Allah gerizekalı. Utanmaz. Bomba. Nasıl oraya atarsın ya? Adam bu arada ben hemen çıktığımda beni öldürmedi. Niye? Kalkanımın geçmesini bekledi. Kalkan çıkınca dedi ki Allah cezanı versin. Böyle şey olur mu ama Allah bu yani. Geldim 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 geldim. Dedim fiçme. Gula gula nafir. Diğerini ver lan. Heh, bunu ver. Dedim fiçme. Gula gula nafir. Dedim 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 dedim. Bayame. Nek niye? Dedim fiçme. Gula gula nafir. Çok boş konuştum arkadaşlar bu videoda. Burada açıyı harbiden güzel kapamışız ha. 65'e 13. Ya 13 puan, 65 13 diyorum. 13 puan fark var anlamında dedim arkadaşlar. Güzel açık kapatıcıyız ya biz maşallah maşallah. Hepsi benim sayemde. Yoksa bizim takım var ya böyle şey imkanı yok. Bizim takımdan böyle bir şey bekler miydiniz arkadaşlar? Ben beklemem. Bizim takım hep berbat. Bizim takımın genel olarak bertaraf. Oo bak hemen önünde öldüm he. Hemen basıp alacağım o silahı. Ver. Ver kaç, ver kaç. Oo, Ali Sürmeyen. Ali Sürmeyen geldi lan buraya. Ali Sürmeyen sen gerizekalı lan, düşmansınız lan siz. Bu nasıl bir mantıktır ya? Bu ikisi düşman değil miydi ya? Ben mi yanlış gördüm acaba? Onu da anlamadım ama neyse. Şöyle bir durayım. Bu adamlar yüksek ihtimal merdivenden inecek. Buraya gelip kucağıma düşecek. Ay Allah Allah. Burada da kalmayayım sonra. Çünkü adam birazdan buraya gelecek demiştim. 44 canı kalmış utanmazın. Açığı güzel kapadık. Gerçekten bu videonun konusu bildiğimiz açık kapatmaca ya. Vallahi güzel açık kapatmışız. 14 Kedi haram ekmeği ya. Dedim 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 dedim. Adamlar iki kişi öldürse bitiyor oyun. Yani şu anda açık. Bitti.
Neyse ya, gereksiz öldük. Hem ben niye öyle susup durdum lan? Salak saçma bir şekilde durdum. Boş boş düşüncelere daldım ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünkü videodan bu kadardı. Yani böyle gerçekten farkı güzelce kapadık. 20 fark falan vardı. 10 farka kadar mine indirdik. 12 farka kadar indirdik. Sonra tekrar 24 farka düştü. Yani çok garip bir şeydi. Arkadaşlar hepinizi buradan öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.